Merhabalar. Beni arıyorlar herhalde. Sen bir çek bakalım. Ver bakalım telefonu. Nasıl izliyor? Tamam abi. Neredeyiz? Akçabeyl'e gidiyor şimdi, ne oldu? Bizim çocuk var ama. Niye? İyi tamam, nasıl istiyorsan abi. Tamam. Tamamdır abi. Tamamdır abi. Tamam abi.
Ne oldu?
9 10 bu kadar. Tamam abi. Tamam hadi görüşürüz. Tamam.
Ne oldu?
Tamam. Tamam abi. Hadi bay bay. Maç iptalmiş kanka. Adam yapmış.
Nakit var mı sende?
Ne gibi?
Amına koyayım şey gelsin şeyim yani.
Otos şeyi mi?
Ha.
Ondan çekerdik artık ama.
Evet arkadaşlar.
Umut sen çekmeye devam et kanka.
Ben tırcıya küfür ettim, beni burada sikiyordu az kalsın ama.
Bunu var ya tecavüze uğraşacaklar bu ya.
Tam burada. Tam burada sikiyorlardı beni.
Sikeceğim böyle işi ya.
Amına koyayım.
Ya bakmayın o kadar yakışıklı değilim ama ederimiz var. Evet arkadaşlar şu an çekiyoruz ama yani olmuyor. Kimse de durmuyor. Millet vicdansız olmuş, vicdansız. Durmuyorlar. Şu an kamera devrede mi? Devrede mi şu an?
Görüyorum. Ben, oğlum işte ben buradan görüyorum.
Ha. Merhaba. Evet arkadaşlar araba geliyor şu an. Otostopa devam ediyoruz ama kimse almıyor. Bakacağız. İnşallah alırlar bizi de yani. Bakacağız.
Oğlum kamerayı gören almaz galiba.
Herhalde bilmiyorum. Ağlamadım diye sormadılar beni sanıyorlar. Durmuyor kanka. Şimdi burada keselim bence. Akşam devam edelim. Ne diyorsun? Olur mu?
Alo. Ne yapıyor? Ben de Akçakoca'ya gidiyorum vlog çekmeye.
Tamam artık yapıyorum.
Oğlum o nasıl otostop çekmek ya?
Ha? Ya bir şey soracaktım da.
Dayı!
Şimdi ben bunu aldım ya, videoyu nasıl izleyeceğim abi? Çektikten sonra videoyu nasıl izleyeceğim?
Merhabalar.
Nerede izleyebiliyor?
Kimse durmuyor kanka. Kimse durmuyor.
Kapının üstünden mi izliyorsun? Yok izleme değil, çektikten sonra diyorum.
Kaydediyorsun ya.
Kaydet. Kaydettikten sonra.
Merhaba.
Nasıl izleyeyim?
Arkadaş çok güzel video geliyor. Çok güzel. İzleyin bak. Abone olmayı unutmayın. İlk videomuz bu.
Ha, galeriden tamam.
Bu ilk videomuz. Lütfen izleyin.
He, bağlı şu an. Tamam.
Durmuyorlar ki.
Tamam hadi görüşürüz.
Nasıl yarıda duruyor?
Hadi görüşürüz. Abi kapatınca hemen kaydediyor değil mi?
Hani bölük bölük yapacağız ya.
Alo. Ha tamam.
Nasıl şey oluyor?
Tamam.
Bölük. Evet. Arkadaşlar şu an çekiyoruz otostop ama kimse durmuyor şu an. Ya oğlum ne var amına koyayım, çekiyoruz işte.
Biraz daha yürüyelim o zaman.
Kim oraya? Kim oraya?
Burada keselim bence lan. Evet arkadaşlar, Akçakoca'da görüşürüz.
Goodbye.